Altıeylül Hayvancılık Sektörü Master Eylem Planı'nın açılış toplantısına hoş geldiniz.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı doğrudan faaliyet kapsamında Altıeylül Belediyesi tarafından hazırlanan Altıeylül Master Eylem Planı projesinin açılışı Balkonuk Center'da yapıldı.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri.
Toplantıya Altıeylül Kaymakamı Bayram Gale, Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Güney Marmara Kalkınma Ajansı Sekreteri Esra Kocabaş, Altıeylül Belediyesi Strateji Geliştirme Müdürü Özgür Aycil, Balıkesir Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ergün Demir ve proje ortakları katıldı. Projenin açılış konuşmasını yapan Altıeylül Belediyesi Strateji Geliştirme Müdürü Özgür Aycil, projenin temel felsefesinin süt sığırcılığı olduğunu ve bu kapsamda süt sığırcılığı sektöründe mevcut sorunların ortaya konulacağını ve çözüm önerilerinin geliştirileceğini söyledi.
Projemizin ana temel felsefesi sütle, süt sığırcılığıyla ilgili ama yapacağımız çalışma ilerleyen dönemlerde bize hazırlayacağımız biyogaz tesisleri ve diğer alanlarda fizibilite ve rapor çalışması şeklinde olacak.
Öğretim üyesi Profesör Doktor Ergün Demir de Balıkesir'in kanatlı et üretimi açısından önemli bir yere sahip olduğunu, Altıeylül ilçesinde üç bin dokuz yüz on beş kişinin çiftçilikle uğraştığını söyledi.
Balıkesir'de hayvancılıkla ilgili bazı rakamlar e, gelecek arkasına. Büyükbaş hayvancılıkta Balıkesir üçüncü sırada. Küçük ve küçükbaş hayvancılıkta e, hayvan sayıları bakımından dokuzuncu sırada.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı Sekreteri Esra Kocabaş ise projeye katkı sağlayan Altıeylül Belediyesi'ne desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Bugün bildiğiniz üzere biz Altıeylül Belediye'mizde üçüncü projemizi gerçekleştirmek için bir araya geldik.
Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu da konuşmasında hayvancılık master planını çıkartarak gelecekte hayvancılıkla ilgili çalışmalar yaparak herkese kaynak oluşturmak ve süt sığırcılığıyla uğraşan ailelerle işletmelerin eğitimini artırmak istiyoruz dedi.
Gerçekten bugün çok hayırlı bir iş, iş için bir araya geldik. Henüz altı ayını doldurmuş, yedinci aya girmiş yeni bir belediyeyiz. Bu üçüncü projemiz, projelerimizde de mesafe alıyoruz. Yöremizde yaşayan bütün insanların sorunlarına duyarlı bir belediyecilik anlayışı içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Belediyecilik demek sadece hizmet belediyeciliği değil tabii yani. Sadece yol, su, çevre düzenlemesi değil. Belediyecilik anlayışımızda bizim birinci sırada katılımcı belediyecilik diyoruz. Bütün ilgili paydaşların yapacağımız işlerde katılımlarını sağlamaya özellikle gayret sarf ediyoruz. Bir diğer belediyecilik anlayışımız sosyal belediyecilik. Yine olmazsa olmazlarımızdan tabii ki kültürel belediyecilik.
Çevreye duyarlı bir belediyecilik anlayışı içerisinde yolumuza devam ediyoruz.
Altıeylül Kaymakamı Bayram Gale de kadınlarımızı projeye katmalıyız. Çiftçi ekonomisinde en önemli rol kadınlarımızındır dedi.
İlçemiz her ne kadar merkez ilçesi olsa da kırsal alanlarda çok geniş bir alana sahip ve çiftçilik, tarım, hayvancılık en önemli ekonomik gelirlerimizden birisi. Balıkesir'in en güzel bir sloganı var: Türkiye'yi doyuran il. Hakikaten Türkiye'yi doyuruyoruz. Türkiye'deki canlı hayvan, et, süt ve hayvansal diğer ürünler bakımından hatırı sayılır bir noktadayız. Bu bizim için hakikaten çok önemli.